Merhabalar sevgili arkadaşım. Her şeyin gönlünce olacağı güzel bir gün geçirmen dileğiyle bugünkü paylaşımıma başlamak istiyorum. Yılbaşı geliyor, seninle birlikte harika bir yaş pasta yapacağız. Malzemelerin hazırsa hadi mutfağa geçelim. Öncelikle ocağımın altını kısık ateşte açarak tenceremi koydum ve içerisine 4 su bardağı süt ilave ediyorum. 200 mililitrelik bardaklarımın ölçüsü. Şimdi de diğer malzemelerini katacağım. 2 yemek kaşığı kadar un, silme değil tepeli olacak. 1 yemek kaşığı da mısır veya buğday nişastası. Onun üzerine de 1 adet yumurta kırıp iyice çırpıyorum. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı toz şeker gezdirip krema kıvamına gelene kadar pişirmeye devam ediyorum. Soğumadan hemen bir yemek kaşığı dolusu kadar tereyağını koyup içinde karıştırarak eritiyorum. Sevgili arkadaşım, vişneli sosun tarifini açıklama bölümünde ayrıntılı olarak anlatacağım. Ben daha önceden hazırlamıştım, soğumaya bıraktım şimdi. O soğurken biz de soğuyan kremamızın malzemelerini ilave edelim içine. Gördüğün gibi bir paket vanilya koyuyorum. Üzerine de yarım paket krem şantiyi toz halinde ilave edeceğim. Ve şimdi de 2 yemek kaşığı kadar krema koyacağım. Yalnız benim kremam dolapta olduğu için katılaşmış, kaşıkla koyuyorum. Sıvı halinde ise yarım paket krema kullanabilirsin. Güzel bir şekilde karıştırıp mikserden geçireceğim. Ve şimdi de ikiye ayırdığım kekin alt tabanını şöyle bir Nescafe fincanıyla sütle yarısıyla ıslatacağım.
İstersen kekini kendin yapabilirsin, istersen de benim gibi hazır kek kullanabilirsin. Çok daha pratik, zaman almadan yapımı kolay bir pasta elde etmiş olursun. Hemen üzerine kremasını gezdiriyorum sevgili arkadaşım. Bu arada ben sana bir iki tane bilgi aktarmak istiyorum yine pratik bilgilerden. Örneğin vazodaki çiçeklerinin çok çabuk solmaması için haftada bir içerisine bir tane aspirin atarsan daha uzun ömürlü olacaktır çiçeklerin. Bir tane daha aktarayım istersen. Sevgili arkadaşım, genelde çelik tencerelerimizin çabuk kararmasından şikayet ederiz. Onun için ıslak bir çelik tencerenin üzerine tuz gezdirip daha sonra da bir sprey şişenin içerisine beyaz sirke doldurup üzerine püskürterek alüminyum folyo veya alüminyum tel ile güzel bir şekilde ovup sonra da yıkarsan, durularsan, sonra da güzel bir şekilde kurularsan ışıl ışıl olduğunu göreceksin. Kimyasal kullanmadan tertemiz tencerelere sahip olmuş olacaksın. Evet, bu arada gördüğün gibi ben kekimin ikinci kalıbını da ters koydum. Çünkü yüzeyinin daha güzel düz bir görüntü olmasını istiyorum. Ve kremayı üzerine gezdireceğim. Bu arada en üst kısma da sos gezdirirken meyveleri özellikle orta kısımda kullanmadım. Pastamızın üstünde güzel bir dekor oluştursun diye. Bunu da yaydıktan sonra süsleme işlemine başlayabiliriz. Evet, bir buzdolabı poşetinin içerisine 2 yemek kaşığı kadar krema ayırmıştım. Onu koyup uç kısmını da tırtıklı bir şekilde kestikten sonra aynen pastamızda görüldüğü gibi şekiller verebilirsin. Bu arada benim şekerli desenli şekerciklerim var. Kelebek şeklinde yılbaşı pastası olduğu için şöyle biraz göze hitap etsin istiyorum. Onlarla süslemek istiyorum etrafını. Elinde ne malzeme varsa sen de onları kullanabilirsin. Evet arkadaşım, şimdi de elimde şöyle şekerli sarı boncuklarım var. Onlarla biraz daha pastamı renklendirmek istiyorum. Hem mideye hem göze hitap etsin istersen. Sen de elinde ne tür malzeme varsa, hangi ürünlerin varsa onları kullanabilirsin. Hindistan cevizi kullanabilirsin. Şam fıstığı kullanabilirsin. Fındık veya ceviz kullanabilirsin. Hiç şart değil. İstersen de sadece kremayla bile süsleyebilirsin. Yalnız en az dolapta 4 saat bekletmen gerekiyor. Bir gün önceden yapabilirsen, vaktin varsa çok daha güzel sonuç elde edeceksin.
Ve pastamızın son hali bu sevgili arkadaşım. Seni pastanın görseliyle baş başa bırakırken ben de birkaç hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yaptığım paylaşımlarımdan ve şu anki videomdan memnun kaldıysan lütfen videomun sol alt köşesindeki beğeni butonunu ve sağ alt köşedeki abone ol tuşunu tıklarsan çok mutlu olurum. Ayrıca her tür yeni paylaşımımdan ve videomdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı da unutma diyorum. Sevgili arkadaşım, kanalımla, videolarımla, yaptığım yemeklerle ve pastalarla ilgili görüş, düşünce, önerilerin varsa lütfen benimle yorumlar kısmında paylaş diyorum ve hemen pastamı keserek servisini göstermek istiyorum sana. Şöyle kestikten sonra hemen bıçağımı bir peçete yardımıyla temizliyorum. Daha güzel bir görüntü olması için tekrar diğer tarafını keseceğim ve servise hazır hale getireceğim. Evet sevgili arkadaşım, pastamın dilimini hazırladım. Yiyenlere, yapanlara şimdiden afiyet bal şekeri olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşene dek her şey gönlünce olsun. Sevgiyle kal.